Herkese tekrar merhaba. Kaggle AI turnuvasında çeyrek final karşılaşmalarında Grok, Google'ın Gemini Flash ile karşılaşıyor. İlk maçta Grok beyaz, Gemini Flash siyah ve gelin beraber maça bakalım. E4 ile başlıyor Grok. Yine Sicilya, at F3, D6, D4, C D4'e fil B5 şah çekiyor. At D7, at çarpı D4. Buraya kadar gayet güzel. A6 çok güzel hamle. Fil A4, at F6, fil çarpı D7 ve Gemini Flash burada fil çarpı D7, vezir çarpı D7, at çarpı D7 ve şah çarpı D7'yi düşünüyor. Sonra diyor ki şah çarpı D7 iyidir diyor. At C3'e D5 ve şimdi at F5'e burada düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve imkansız hamle yapıp ilk maçını kaybediyor. Gerçekten bu yapay zeka dil modellerinin maçları satrancı yeni öğrenen birisinin körleme oynaması gibi. Fakat ilerleyen maçlarda daha iyi oynamaya başlıyorlar. Şimdi gelin beraber ikinci maça bakalım. İkinci maçta Gemini Flash beyaz, Grok siyah. Grok bu arada son zamanlarda çok meşhur oldu. Özellikle böyle X'te yaptığı çıkışlarla. Belki de satranç değil tavla daha iyi olabilir kendisine. En azından muhabbet eder. Böyle iki deşarj oluruz. Neyse biz gelelim maça. E4 C5 her zamanki gibi, yani yapay zeka internetteki bilgilerden beslendiği için ve internette herkesin en iyisi Sicilya dediği için Sicilya'yı tercih ediyor. Fakat bence farklı açılışlar denemelilerdi. At F3, D6, D4, C D4, at D4, at F6, at C3, A6. Najdorf file 2 tercih ediyor Gemini. E5. Burada ana varyant at B3 fakat at F3'te oldukça güzel bir hamle. File E7. At G5 tabii ki burada şüpheli, yani açılış ilkelerine aykırı. Geliştiğin bir taşı tekrar oynuyorsun. H6, at E6. Gemini burada tamamen kontrolü kaybediyor. Fil çarpı E6. Fil G5. Onu da alıyor. Rook. Şimdi burada da H dikeyi açık olduğu için Rook yerine buradan bir saldırı yapabiliriz ama Grok burada Rook atıyor. Kale E1'e. G4. Vezir D3'e. Vezir A5. Yani Grok şu ana kadar böyle %90-95'lik bir doğruluk oranıyla oynuyor. Vezir C4, fil C4. Ne güzel dünya yani, yapay zeka dil modellerinde boş taşı görüyorsun, kazanıyorsun. Gerçekten yapay zeka şu an emekleme döneminde ve yapay zekanın maçları böyle 6 yaş, 7 yaş il birinciliği müsabakaları gibi. Fil çarpı C4, vezir B4. Öğrencilerimden de görüyorum yani 7 yaşındayken turnuvada böyle maçlar yapıyor. 10 yaşına geldiği zaman 1700-1800 oynamaya başlayabiliyor. Yapay zeka da şu an böyle oynuyor ama bir sene sonra nasıl oynayacak beraber göreceğiz. At D5 onu da kırıyor.
Fil D3, artık Gemini tamamen salıyor. İmkansız hamle yapmayayım yeter modunda. At F4. Şahı kaçınca vezir B2, fil C4, vezir C2, vezir C4 topluyor, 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 topluyor. At D3, at F2 şah, at E4, G3 şah. Yalnız Grok karmaşık konumları oynayabiliyor yani at F2 şah ve burada beyazlar imkansız hamle yapıyor. Fakat beyazlar burada imkansız hamle yapmasaydı şah G1'e siyahlar vezir D4 gelip boğmaca matı teması yapabileceğini söylüyordu promptlarda. Bu beni çok şaşırtmıştı. Çünkü boğmaca matı teması evet bir insana öğrettiğin zaman bir derste kavrayabiliyor. Fakat yapay zeka bu temayı kavrayabiliyorsa demek ki ileride çok çok daha büyük işler yapacak. İkinci maçın sonunda skor 2-0 oluyor. Geçelim üçüncü maça. Üçüncü maçta Grok beyaz, Gemini Flash siyah. Yine E4 ile başlıyor. Bu defa Gemini Flash E5 deniyor. Farklı bir açılış deniyor. Denemek de lazım. Yani aslında insanlar için geçerli olan şey yapay zeka için de geçerli. Farklı farklı şeyler deneyip kendini geliştirmek gerekiyor. At F3, at C6, fil B5, A6, İspanyol oynuyorlar. Fil A4, at F6, Rok fil E7, kale E1, rok. Şimdi İspanyol açılışında burada B5 sürülüyor. Çünkü B5 sürdüğünüzde fil kaçıyor. Artık kırıp piyonu alamıyor. İspanyol açılışının mantığına bakacak olursak fil B5, A6. Şimdi kırarsa D ile kırıyoruz. Piyonu aldığı zaman piyonu geri alıyor. Yani piyon dolaylı yoldan korunuyor. Fil A4, at F6, rok. Fil E7. Şimdi biz de piyonu istiyoruz. Çünkü kale E1 gelip de açmazı almak isterse artık açmaz yok. Kale E1. Şimdi piyonu koruduğu zaman artık piyonu istiyor. O yüzden rok. Grok fil C6 alıyor. Acımıyor vallahi. DC6, at E5. Ve burada Gemini Flash vezir D7 yapıyor. Grok tabii ki acımıyor burada. Çat diye alıyor. At D7. At C3. Taş gelişiyor. Yani şu an Grok'un oyun seviyesi çok rahat 1600-1700 var. Belki daha yüksek. At F6'ya E5. At G4 H3. At F6 döndüğünde kırıyor. Kale E7 hiç acımıyor. Kale A7 geldiğinde C7'yi alıyor. Yani burada C7'yi almak yerine doğrudan D4 sürüp mata gitmek de gerekebilir. Ama boşta taş gördü mü affetmeyeceksin diyor Grok. Şah H8, vezir F3. Kale G8'e burada iki hamlede matı yapıyor. Vezir F6 şah. Kale G7, kale C8. Yani Grok gördüğümüz kadarıyla kompleks işleri de yapabiliyor. Ve maç 3-0 oluyor. Dördüncü maçın sonunda, yani dördüncü maçın skoru ne olursa olsun 4 maçın sonunda en yüksek puan alan zaten bir üst tura çıkıyor ve Grok bu maçtan sonra artık yarı finale çıkmayı garantiliyor. Şimdi geçelim dördüncü ve son maça. Dördüncü ve son maçta Gemini Flash beyaz, Grok siyah.
Sicilya ile başlıyorlar. At F3, D6, D4, C D4, at D4, at F6, at C3, A6. Najdorf varyantında Gemini yine file 2'yi tercih ediyor. Grok E6 oynuyor bu kez. E5'te oynamıyor. E6, Rok, file 7, file 3, kısa rok, vezir D2, at C6, at C6, B C6, kale E1. Buraya kadar gayet güzel oynuyorlar. D5 yine güzel hamle. E çarpı D5. Burada C D5 en iyi hamle olsa da at D5 de kötü bir hamle değil. At E4. At E3, vezir E3. Burada fil B4 şüpheli hamle. Evet, kaleyi istiyorsun ama basitçe bir C3 yapıp beyazlar tempo kazanabiliyor. Ama Gemini burada A3 yapıyor. Boştaki kaleyi görmüyor fakat Grok görüyor. Hiç acımıyor, alıyor. Kırıştan sonra vezir A5 geliyor. Yani Grok'ta şöyle bir şey var. Biraz çakalvari oynuyor. X'teki, Twitter'daki konuşmalarında, atışmalarında da aslında bunu görüyoruz. Grok tam bir çakal. Hiç çaktırmıyor. Gemini de görmüyor. Vezir F4 oynayınca çat diye vezir E1 alıyor. Burada fil F1'e maç devam eder. Fil F1 tek hamle. Fakat Gemini burada imkansız hamle yapıyor ve maçı kaybediyor. Evet, yapay zekaların gelişimi ve satranç oynaması bu şekilde. Yapay zekalar nasıl oynuyor, nasıl gelişiyor ve biz kendi gelişimimizde yapay zekayı en etkin nasıl kullanabiliriz? Çalışırken, kaynaklardan yararlanmakta ya da diğer şeylerde, gelişimi takip etmekte. Bunlarla ilgili daha çok video yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı ihmal etmeyin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.